Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yerde lav var oynayacağız. Deniz'le, İklim'le ve kameraman Renas'la.
Arkadaşlar benim Arkadaşlar, benim de videom var Zana Yalçınkaya. Saçma sapan videolar attım. Komik.
Çılgın çocuklar var. Lütfen 200 milyon abone edin.
Yani abone olmayı unutmayın. Yani like atmayabilirsiniz.
Bu kızımız.
Evet, like da atın, abone de atın. İstemezseniz atmayın, isterseniz atın.
Evet ama beğenin.
Şimdi Rena, sen kameraman mı olacaksın? O soru.
Tamam. Tamam, şimdi dur. Taş kağıt makas oynuyoruz.
Kim kameraman seçecek?
Evet ya da ay my kumay. Ay my kumay.
Deniz.
Deniz kameramansın, geç.
Ya hayır.
Tamam, hadi hadi.
Yerde lav var diyeceksin.
Yerde lav var. 1, 2, ya da yok yok. 1, 2, 3.
Ama sen yerde Lav, bak şimdi. Yerde lav var diyeceksin. O anda yukarıda olmazsak 5 canımızdan 4 cana düşüyor bu. Hadi gidelim.
Geçin buraya. Yerde şöyle yapalım da tam ekran görsün.
Yerde lav var diyeceksin.
Yerde lav var. Gitti ikinizin de canı.
4. Ama yastık.
Geçin.
Şimdi biz
Geçin.
ortada geziyoruz.
Yerde lav var. Bir. Yan yok. Yanmadın. Yerde lav var. Kimse yok. Yere indin. Yastığın üzerinde olmak yok ha.
Var.
Yerde lav var. 2 3. Gittin. Ver, sen gittin.
Ben?
Sen de gittin. Evet. 3 canınız kaldı. Tekrardan olun, yastıklarınızı toplayın. Herkes 3 yastık olacak.
Ha, ben de şanslı.
Tamam, şimdi yastıklarınızı alın. Buradan yerde lav var, 2 3. Sen gittin. 2 3. Aşağı inin, aşağı inin. Daha yerde lav yok Deniz. Çıplak ayak ineceksin. Hadi İklim, sen de in. Ya bir dur dur. Allah aşkına bir yere inin. Yastığınızı koyup sonra yaparsınız. Diğer lav var, 1 2 3. Deniz yandın, 3 3. Aşağı inin.
Hayır, 2 2.
Aşağı in. Evet, 2 2. Gel var, 2 3. Sen gittin. Sen de gittin. 1. Evet, sonuncu kim?
1 1.
Yerde var, 1 2 3. Deniz bastın ve bu oyunun kazananı İklim. Deniz kaybediyor. Evet, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Siz de bay bay deyin.
Şimdi
Bay bay arkadaşlar. Sizi çok çok öpüyorum.
görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.